Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Y K S yirmi altı tayfaya selamlar. Ee, şöyle göstereyim saatlerimizi falan. dörde on sekiz geçiyor. Ben dörtte kalktım. Bugün iyi kalktık. Şimdi ezan okunana kadar ders çalışacağız. Sonra bir namaz molamız var. Ondan sonra tekrar ders. Ee, bu şekilde. Dünkü videomuzun ilerleyişi çok iyi gidiyor. Çok iyi izleniyor. Yorumlar çok güzel. Çok yani sabah bir kalktım, on tane on beş tane yorum gelmiş. Onları bir tık cevaplamakla şey yaptım. Hani zamanımı kaybettim. Ama hani cidden kafamı dağıtıyor. İyi, keşke daha önceden bu YouTube'u açsaydım. Çünkü yani işte dediğim gibi Instagram hesabım falan böyle yani evden de çıkmıyorum. Full ders çalışıyorum. Böyle aşırı kafamı dağıtan bir şey oldu. Hem de motive ediyor. Normalde ben üç gün arda arda zor kalkıyordum. Ama bugün de kalktım ve uykumu öyle güzel almışım ki. Şu an çok mutluyum o yüzden. Herhangi bir uykum yok. Bu şekilde böyle arkadaşlar. Bugün çok fazla çalışamayacağım sanırım. Öğlen böyle saat bir beşe kadar işim var. O yüzden şimdi sabahtan bir dört saati bulmaya hedefliyorum. Yani şimdi bir üç saat çalışsak. Bir de ben kahvaltı etmeden bir saat çalışıyorum. Orayı çekmedim şu ana kadar hiç. E, çünkü hani şey çalışıyorum. Oturma odasında falan böyle hani kitabı elime alıyorum. Tableti de önüme açıyorum. İzliyorum böyle bir saat. Hani e, böyle tekrar ettiğim anları orada yapıyorum. Hazır zamanım varken hani telefonla oynamak yerine öyle yapıyorum. Or- orada da bir saat çalışırsam toplam dört saat çalışırım. Saat işte işime işim var. Onu olmadan önce dört saat çalışırım. İşimi de saat beşe kadar halledeceğim. Allah'ın izniyle beşten sonra çalışacağız gene. beşten sonra da bir dört saat falan çalışırız yüksek ihtimalle. Ee, gene kaç saati buluyor? yedi saati buluyor yani bugün yüksek ihtimal çalışmalarımız. Neyse ben lafı çok uzatmayayım. T Y T matematikte şimdi başlayacağım. A Y T matematikle devam edeceğim. Tabii A Y T matematiğe zamanım yeter mi? Yeter inşallah ya. Ee, bu şekilde görüşürüz arkadaşlar. Ee, tekrar açarım videoyu zaten. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Şu anda saatlerimiz sekize altı geçiyor. iki saat kırk dakika çalıştım. Bu şekilde bugün e, saat bir beşe kadar falan dinlenme molam var. Ondan önce bir buçuk saat daha ders yapacağım. E, belki onun da hani en sonunda günde şey değerlendirme olarak çekerim. Akşam bir üç dört saat daha atarım. yedi saate tamamlamaya çalışırım bugünün e, şeyini, programını.
İnşallah. Böyle hani sabah da bayağı verimli geçti. Ama şimdi söylemeyeceğim yaptıklarımı. Bunların üzerinden çalıştım. Ee, ama dediğim gibi şimdi söylemeyeyim. Çünkü akşam da söyleyeceğim. Yani bayıyor gerçekten sürekli ders ders ders. Neyse. Ee, masamızın rengi beyaz arkadaşlar. Ee, Allah Allah. Beyaz mı? Şey, önceki videolarda maviydi de ee, şey örtüyü kaldırdım. Ben bunu size örtü seriyorum. Çünkü çok fazla kirleniyor. Ee, bunu önlemek için örtü serdik. Ya tükenmez kalem lekesi falan geçiyor bu arada da yani. Silmeye değmez. Gerçekten dakika başı siliyordum. Bir de olduğu an silmeye çalışıyordum falan. Hiç gerek yok. Örtü serdim. Örtünün üzerinde çalışıyorum. Bu şekilde bunun beyazlığını korumaya çalışıyorum bir yandan da. <laughs> Tek sorunumuz oymuş gibi. Ee, bu şekilde iyi çalıştım saat. Yani dünkü sabaha göre bugünkü sabah aşırı iyi uyandım. Dün var ya ayılamadım ya. Çok kötüydüm dün. Ee, hatta böyle böyle yani göz halkalı, göz halkalarım böyle morarmıştı artık. Yani nasıl desem kararmıştı, hani uykunu alamazsın kararır ya. Fazlaca kararmış. Normalde benim bir de hani bembeyaz, hani böyle şey yani düpdüz gözükür. Hiç öyle değil. Bir anda karardı falan. Herkes, annemler falan uyu dedi de uyumadım dün. İyi dayandım. İşte o dayanmanın bedeli olarak da bugün, hani dün geç yatıp bugün de te- tekrardan erken kalkabildim. Konuşamıyorum ya. Gene konuşamıyorum. Neyse, bugün de çok iyi uyandım. Bunun için çok mutluyum. Dün gerçekten ayılamamıştım. Birazcık fazla derecede kötüydüm. Böyle iki üç tane Türk kahvesiyle falan anca düzelmiştim dün. Bugün hiç Türk kahvesi falan içmedim şu anda. Bir aşağı inip belki şimdi içerim bir tane. Ama ona bile gerek yok şu an. İyiyim yani. Neyse, çok konuştum. Ee, öğlen değerlendirmesi de gelir. Bir de akşam değerlendirmesi gelir yüksek ihtimalle. Bu şekilde kanalımız çok güzel gidiyor. Ee, onun için de çok mutluyum bu arada. Böyle yorum falan geliyor. O kadar mutlu oluyorum ki. Neyse, ben çok tuttum. Video süresi çok uzun oluyor diğer türlü arkadaşlar. Öğlene geçelim hadi. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, ben size demiştim zaten geç derse başlayacağım diye. Şu anda saatlerimiz beş, dört saat beş, on beş dakika çalıştık. Büyük ihtimalle bugün beş saat on beş, beş buçuk saati görürüz rahat bir şekilde. Ay vallahi canım çok sıkıldı. Şimdi şarkı söylemeye başlayacağım burada. Şurada bir termos dolusu Turkish kahve vardı. Bayağısını içtim, az kaldı. Şimdi bir tane daha içtim. Ee, sabahleyin iyi çalışmıştım şunlardan. Ay gerçekten hava aşırı sıcak ya. Bizim şimdi benim odam üst katta kalıyor. Yani böyle e, çatı katında kalıyor. O yüzden hani güneş var ya, yani odayı yedi bitirdi gerçekten. Sabahları kalkınca bu kadar güneş vurmuyor. Rahat çalışıyorum ama öldüm bittim kül oldum. Oturduğum yerde gerçekten yani artık enerjim oraya gidiyor.
Neyse, ona rağmen bugün şey dedim işte, sabah verimli geçti. Ben de dedim ki şimdi yarın perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Cumartesi çok ders çalışamayacağım. üç günüm var. Şöyle üç göstermem. üç günüm var. E, bu üç günde de şeyleri bitirmem lazım. Şurada göstereyim. Ay şu kolumda da bir ayrım var. Bakın şurası daha, ay gösteremiyorum ki bir yerim şeyde. Şimdi bakın arkadaşlar, burası neredeyse bitti. Burası neredeyse bitti. İşte perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ama cumartesi yapamayacağım için pazara bom diye bunlar kalıyor yani. E, zaten şu altıncı gün şey gün böyle hmm, soru çözüm günü gibi. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Ee, daha fazla konu çalışmak istemiyorum. Ee, söyle, aa, durun ben size söyleyeyim. Şey, sonra da denemeyi söylerim işte. Ee, bugün ne yaptım arkadaşlar? Bugün V I P Fizik'te e, doksan günü A Y T Matematik kitabından gene bir ile ikiyi öylesine bir baktım, göz gezdirdim. Daha sonra şeyleri yaptım. Newton'un hareket yasalarını tekrar ettim. Ay izledim pardon. Newton'un hareket yasalarını izledim. Ö S Y M tarzı bir ve ikiyi bitirdim. Yani üçüncü ünitemizde bitmiş bulunmakta. Ondan sonra A Y T Matematik'te trigo tekrarı yaptım. İnşallah bulabilirim. Bunu yeni aldım. Ee, trigoyu yeni almıştım. Şimdi başladım yani. Trigo'da bir testi önceden çözmüştüm arkadaşlar. Yalan olmasın. Heh, burayı çözdüm. Bugün de güzeldi. Şu dikkat hatasından gitti. Güzel bir soru. Ondan sonra T Y T fizik bakmadım. Ee, A Y T matematikte polinom tekrarı yaptık arkadaşlar. Polinom tekrarı yaptık. Bir de trigo tekrarı yaptık. İşte bir daha açmayayım ya. Allah için. <laughs> A Y T matematikte birinci ünitenin tekrarını yaptım. Ee, on, ve bir test soru çözdüm. T Y T kimyada da şunların tekrarını yaptım arkadaşlar. Göstereyim. Ee, oy burası değil. Hop burası. Bunu dün yapmıştım. Bununla bunun tekrarını, bir de bunun tekrarını yaptım. Şöyle şöyleli bir tekrar yaptım. Ee, anlamadığım sorulara baktım. Anlamadığım soruları şöyle göstereyim. Benim şöyle iki tane defterim var. Bu T Y T defterim. Ha bu A Y T defterim. Ha bu. A Y T defterime işte buna A Y T'deki soruları yazıyorum. Anlamadığım soruları. Burada T Y T'deki anlamadığım soruları yazıyorum. Mesela bakın burası tam kimya kısmı. Tık diye açtım. Gördünüz mü? Ee, işte burası T Y T'de mesela bugünkü sorulara baktım. Gene anlamadığım kısım varsa onları yazdım. Böyleli. Böyleli bir e, kaçırdığım sorular listesi. Şöyle de güzel bir defterim var. Bu deftere de şey yazacağım. İşte denemelerde çıkan felsefe, din, tarih, coğrafya terimleri. Onlar yazılacak. Evet. Odayı topladıktan sonra. Neyse ben bunları düzelteceğim. Vallahi düzelteyim şimdi. Ben şimdi düzeltmem sonra.
Aha düzeltildi falan diyor. <laughs> Neyse tek elle olmuyor arkadaşlar. T Y T matematik full tekrar yaptık arkadaşlar. Ve birinci dereceden denklemlere gelmiştik size dediğim gibi. Şu soru çözmedim vallahi, yalan olmasın şimdi. Bugün soru bakmadım hiç. Evet. Ee, problem tekrarı yaptım. Yarın sorularını çözeceğim. Bunlardan ee, şey üç D'de sorum kalmamış işte. Şu V D D kitabındaki problemleri izliyorum. Ee, bir tane problem almıştım. Allah adını unuttum ya. İlk defa aldım bir test yayını. Bakalım nasıl, çok güzel gözüküyor. Öneriyle aldık. İnşallah güzeldir. T Y T matematikte de şu asal çarpanları ayırma, ayırmaya kadar tekrar ettim. Şurada izleyecek bir tane videom var. Beceri temelleri izlememiştim arkadaşlar. Hala onu izlemedim. Vallahi çok aşırı yani izleyesim yok ki asal çarpanlarda ayırmada. Sadece bir videom kaldı. Onun haricinde hepsi bitti şöyle. Zaten bitikti. Dün bitirmiştik hatırlıyorsun. Aa dün değil bugün mü? Yok dün bitirdik. İşte burada kaldım gene. Yani bugün böyleli çalıştık. Trigo tekrarı yaptık. İki test çözdüm. Bir de ben bir tane de trigonometriden bir tane beceri temelli soru yaptım arkadaşlar. Bir, bir tane beceri temelli video izledim diyeyim. Ee, aynen A Y T kimya tekrarı yaptık. Polinom tekrarı yaptım. Ee, bu şekilde A Y T fizikte aynen bir tane ünitemiz gene bitti. Nice yani. Şimdi de şey yapacağız. Şunlar da dağ gibi dizildi önüme. Ee, Bilgi Sarmal'ın denemesi var ya. Deneme alana kadar şimdi dedim ki bir bakalım matematikte nasılım gene. Şu sıra bir deneme çözesim varken deneme çözüyorum yani. Hazır çözesim var. Mesela konulardan kaçmak için bazen canım deneme çözmek istiyor. Şu anda olduğu gibi. dört saat konu çalıştım. O yüzden e, kendime dedim neyse çöz hani denemeni, bir şey olmaz. Hazır istiyorken çözüyorum. Bazen de hiç deneme çözesim gelmiyor. Onların telafisi işte bu da. E, şöyle göstereyim. Zaten ya bunları indirmiştim. Ben böyle sevmiyorum normalde. Benim zaten tabletin kalemini de almadım ben. Daha alacağım. Hani kalemsiz çözmek de daha da zor oluyor da. Elimde şu an yok deneme. Dediğim gibi bu hafta sonu cumartesi günü alacağım inşallah. Ee, o zaman kağıtla daha iyi bir şekilde çözerim. Bu şekilde arkadaşlar, çok uzatmayayım ben. Çok uzatmayayım demişim. Gene çok konuştum. Ee, şu denemeyi çözdükten sonra tekrardan açarım kamerayı. Goodbye. Selam arkadaşlar. En son dedim ya ben size matematik de- denemesi çözeceğim. O denemenin cevap anahtarını bulamadım. Ee, ben de Mebi'den şey indirdim. Pijamamın da şey diye. Ee, <laughs> e, şey Meb'in şeyi vardı. Şey şey deyip duruyorum ya. Çıldıracağım. Meb'in denemeleri var arkadaşlar böyle. Normalde Mebi'den indiriliyor. Mebi'ye bir şeyler olmuş. Şu Mebi diye bir yer var. Böyle güzel arkadaşlar. Her şeyi indirebiliyorsunuz falan. Mebi'ye bir şeyler olmuş. Böyle değişik yani indirilmiyor. Bakın mesela P D F indir diyorsunuz. Fotoğraf olarak ön sayfayı indiriyor falan.
İndiriyormuş bir de, hiç şaşırım yok bak böyle. Böyle böyle burada bırakıyor, neyse. Ben buldum gene. Ay, one minute. Heh. Buldum gene aynı, bu da Mebi'nin denemesi. Böyle. Şimdi buna başlayacağım. Turkish. Okumuyorum bu arada. Nasıl okuyayım ki zaten? Ee, hala mı Türkçedeyiz? Oha. Sosyal. Sonra mat. And this one fen. Ee, burada da e, cevap anahtarı vardı. Öyle. O kadar fazla konu çalışmak istemedi ki canım. Neyse, deneme çözüyoruz şimdi. Bir denemede bakalım nasılız, neyiz. Bu arada eski denemeymiş, iki bin yirmi dört. Neyse olsun. No problem. İyi. Biz de yani yirmi altıda değiliz sonuçta. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Böyle yani. dört saatlik konu çalışmasından sonra bir iki saat kırk beş dakikam deneme analiziyle bir üç buçuk saati bulur herhalde. Ee, buna gidecek. Bu şekilde. Ee, bu şekilde arkadaşlar. En son ben sizi bilgilendiririm. Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an gün sonu değerlendirmesindeyiz. Saatlerimiz dokuzu kırk dokuz. Ay dokuzu kırk dokuz. <laughs> sekizi kırk dokuz geçiyor. Saati okumayı unutmuşum. Ee, denemede otuz altıya iki Türkçe yaptık. Türkçesi bilmiyorum ya, kolaydı yani. Matematik abi çok zordu ya. yirmi tane işaretledim ya. Şaka gibi. otuz tane bak, ben gerçekten yirmi beş net görüyordum. Hani net, hani yirmi beş kesin görüyordum. yirmi yediye çıkıyordu, otuza çıkıyordu. Hani otuza ama mesela ayda bir iki okey hani çıkıyordu. Sonra yirmi yediye iniyordu. İşte sonra yirmi sekiz, sonra otuz falan, yirmiye düştü bir anda. Değişik bir denemeydi zaten. Bakın şimdi göstereceğim. Hiç yeni hani böyle değişik ya, bir göstereyim şöyle size. Ay bir dakika. Şu soruyu çözemedim ya. Gıcık oldum. İzleyeceğim şimdi çözemediğim soruları. Bakın bunları yaptım. Hani bunları şuraları falan çözdüm. Okey. Şu çok değişik soruydu. Bunu yapamadım. Yani bu nedir? Şunu yaptım bu arada. Şu yanlış. Benim burada işaretlediğim yanlış. Veri izlemediğim için hiç yapmıyorum. Şu soru değişikti. Bunu izleyeceğim. Abi çok kolay bir soru. Yok, bir tane buldum. otuz beş buldum. İkinciyi bulamadım ya. Beynim tıkandı resmen. Yani sevmedim. Kendime acilen e, T Y T matematik denemesi alacağım. Direkt hem de var ya, yani alacaklarım gittikçe birikiyor. En son şey demiştik. Paragraf alacağım demiştim.
Şimdi T Y T matematik denemesi de alacağım. Büyük ihtimalle T Y T matematik denemesini oradaki abiye sorarak <laughs> alırım. Aslında çok fazla öneri listem var. Hani böyle e, hani koçluk şeyleri oluyor ya, böyle videolar atıyorlar falan, kaynak önerileri. Onları izleyip not alıyorum bu arada. Notlarımda hani öneriler var. Yorumlarda soranlar olur, olunca zaten ben o abilerden dinlediklerimi yazıyorum. <laughs> Benim şu anda herhangi bir şeyim yok çünkü yani. Vasfım yok, öyle bir vasfım yok. Ee, öyle arkadaşlar, bugün iki saat kırk beş dakika artı dört saat on beş dakika çalıştık. Hesaplayın. Daha onu da biz mi hesaplayalım yani? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Kanal bu arada çok iyi gidiyor ya. Bakayım. Buradaki kanal, hani burada direkt ben, bu başka bir kanal bu arada. Hani burada herhangi bir kanal yok. Bir video atmıyorum buradaki hesabıma. Buradan sadece şey izliyorum. Tıp için. İçin. Ay. Beyin uzuvlarımı kaybettim. Tövbe. Evet. Oh my goodness. dört yüz elli dört takipçi olmuşuz. Ay şu videom çok fazla izlendi arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Bu da dört bin izlendi. altı gün önce sıfır takipçiyle başladık. Her an her şey olabilir. Bu yüzden çalışmayı bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Çalışmayı bırakmıyoruz. Ya birazcık üzüldüm yirmi net çıkarttığıma ama genel netim seksen iki buçuk. O yüzden çok da üzülmeye vaktim olmadı. <laughs> Çok da üzülmeye vaktim olmadı. <laughs> Şaka maka, matematiği düzelteceğiz, merak etmeyin. İki tane geo işaretli, geometri işaretledim. İkisi de doğru çıktığı için de biraz mutluyum. <laughs> otuz netten yirmi nete düşmem pek iyi olmadı. Bir denemelik düştüm. Öteki denemelerde yükselteceğim. Bu MEB'in denemesi diye falan. Hani bunu bir es geçebiliriz bence şu an. Şaka şaka. Şimdi yanlışlarımı izleyeceğim. Do- e, yapamadıklarımı da izleyeceğim. Bari bir daha böyle bir deneme çıkarsa karşıma yirmi netle kapatmayalım, değil mi? Öyle arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Bakın görüyorsunuz hesabımız bayağı büyüdü. Ben bu işi çok sevdim ya. <laughs> Ama kapak fotoğraflarım nasıl? Çok iyi değil mi? Mükemmel. Neyse şimdi uzatmayayım, videoları birleştiremeyeceğim. Ee, şey bir de ha şey diyecektim, evet hatırladım. Benden tavsiye isteyen oluyor bu arada. Ben gene söylüyorum. Benim böyle bir çok vasfım yok yani. Hani şu anda şeyim, hazırlanan biriyim. Sadece dokuz on on birde edindiğim tecrübeleri yazmaya çalışıyorum. Ee, bu şekilde bir de be-, bende gördüğünüz eksik şeyleri de söylerseniz ben kendimi de düzeltebilirim arkadaşlar ders anlamında. Yani. <laughs> Bu şekilde. Herkese iyi geceler demeyeyim. Saat daha dokuz yani. Ben iki saat sonra yatacağım. dokuz, on, on bir. Evet, <laughs> iki saat. Bunu da sayarak söylemezsin değil mi? Sayısalcı olarak. Neyse, halimiz yaman. Bu şekilde bunu değiştireceğim arkadaşlar. Şunun hakkında bana bir fikir verin. Ne koyalım oraya? Bir söyleyin bakalım ne koyabiliriz. Bir de e, dediğim gibi tavsiyelerinizi yazın. Bekliyorum.